Gümüş kanatlı serçe. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların kenarında kurulmuş küçücük, şirin bir kasaba varmış. Bu kasaba öyle güzel, öyle huzurluymuş ki her sabah kuş sesleriyle uyanan çocuklar bahçelere koşup çiçeklerin arasında oyunlar oynarmış. İşte bu kasabanın en güzel bahçelerinden birinde tüyleri sıradan serçelerden biraz farklı olan minik bir serçe yaşarmış. Tüyleri sanki ay ışığıyla yıkanmış gibi gümüş renkliymiş. Onun adı Zümrüt'müş. Zümrüt sabahları gün doğmadan önce uyanır, narin kanatlarını çırparak gökyüzüne süzülürmüş. Rüzgarın fısıltılarını kulaklarında hisseder. Güneşin ilk ışıkları tüylerine vurduğunda adeta gökyüzünde bir yıldız gibi parıldarmış. Kasabanın çocukları onu gökyüzünde gördüklerinde ellerini sallayıp "Bakın bakın, gümüş kanatlı serçeye yine uçuyor" diye sevinçle bağırırlarmış. Ama her şey o kadar da kolay değilmiş. Diğer serçeler onun bu farklı görüntüsüne pek alışamamışlar. Aralarında fısıldaşıp dururlarmış.
O kendini bizden üstün mü sanıyor ne?
Demiş bir serçe.
Parlıyorsun diye hava atma sakın.
Demiş bir diğeri homurdanarak. Zümrüt ise üzülse de ses etmemiş. Onların arasına karışmak istemiş. Onlarla şakalaşıp oyunlar oynamayı dilemiş. Ama ne zaman yanlarına gitse serçeler biraz uzaklaşıp soğuk davranırlarmış. Yine de Zümrüt her sabah gökyüzüne yükselmiş. Kalbinin derinliklerindeki o yalnızlık hissine rağmen uçmaktan asla vazgeçmemiş. Bir sabah kendi kendine şöyle düşünmüş. Acaba tüylerim parlamasaydı yine beni severler miydi? Yoksa sadece dış görünüşüm mü onları büyülüyor? Tam o günlerde kasabaya yaşlı bir bilge gelmiş. Saçları kar gibi bembeyaz, gözleri deniz kadar derinmiş. Sırtında işlemeli ama eskimiş bir pelerin, elinde ise küçük bir kafes varmış. Kafesin içinde tüyleri solmuş, sessiz bir papağan oturuyormuş. Kasaba meydanında toplanan çocuklara doğru yürümüş bilge. Gülümseyerek konuşmaya başlamış.
Bu kuş bir zamanlar rengarenkti. İnsanlar onun güzelliğine hayran kalıp onu bu kafese koydular. Özgürlüğünü aldıktan sonra ise güzelliği yavaş yavaş soldu, demiş. Zümrüt ağacın dalında sessizce otururken bu sözleri duymuş ve kalbi sıkışmış. İçinden bir ses, "Ya ben de böyle bir kafeste kalırsam?" diye fısıldamış. Ya insanlar sadece tüylerim için beni seviyorsa? Tam bu düşüncelere dalmışken gökyüzü birden kararmış. Kara bulutlar hızla toplanmış. Rüzgar uğuldamaya başlamış. Gök gürlemiş, ağaçlar sallanmış. Çatılardan kiremitler uçmuş. Kasaba birdenbire kasırgaya yakalanmış. Tüm kuşlar korkuyla oradan oraya kaçışırken Zümrüt yukarıdan küçük bir çığlık duymuş. Yavru bir serçe rüzgara kapılıp dikenli bir çitin arasına sıkışmış. Küçücük kanatları çırpınmış, çırpınmış ama bir türlü çıkamamış. Diğer serçeler korkudan bir yaprağın altına saklanmış. Ama Zümrüt tereddüt etmemiş. Güçlü bir kanat çırpışıyla rüzgarın içine dalmış. Gözlerini kısmış, dikenli çitin yanına ulaşmış. Tırnaklarıyla dikenleri itmiş, incecik gagasıyla yavru serçeyi nazikçe tutup serbest bırakmış. Minik serçe zayıf bir sesle "Teşekkür ederim" demiş titreyerek. Zümrüt, "Önemli değil, artık güvendesin" diye fısıldamış gülümseyerek. Ama o anda bir şey olmuş. Zümrüt'ün gümüşi tüyleri dikenlere takılmış. Parça parça dökülmüş. Geriye sıradan kahverengi tüyleri kalmış. Fırtına dindikten sonra diğer serçeler yanına gelmiş. Biri hayretle bağırmış. "Tüylerin artık parlamıyor." Ama yavru serçe hemen araya girmiş. "Ama onun kalbi parlıyor. Beni kurtaran oydu. Cesur ve iyi kalpli biri o," demiş. O an bir sessizlik olmuş. Diğer serçeler gözlerini Zümrüt'e çevirmişler. Daha önce fark etmedikleri bir şeyi ilk defa görmüşler. Onun cesaretini, iyiliğini ve kocaman yüreğini.
Bir serçe mahcup bir şekilde başını eğmiş.
Biz seni yanlış anlamışız. Bizce sen her zamankinden daha güzelsin.
Demiş. Bir diğeri eklemiş.
Seninle birlikte uçmak isteriz artık. Hem oyunlar da oynarız, ne dersin?
Demiş. Zümrüt'ün gözleri parlamış. Ama bu kez ışık tüylerinden değil, mutluluğundan geliyormuş. Kalbinin derinliklerindeki o yalnızlık hissi uçup gitmiş. Kendini ilk kez gerçekten sevilmiş ve anlaşılmış hissetmiş. Yaşlı bilge ise tüm bunları uzaktan izliyormuş. Hafifçe gülümsemiş.
Gerçek güzellik dışınızda değil, içinizde saklıdır.
Demiş kendi kendine. Sonra bastonunu hafifçe yere vurmuş ve sessizce kasabadan uzaklaşmış. O günden sonra Zümrüt her sabah diğer serçelerle birlikte gökyüzüne süzülmüş. Artık gümüş tüyleri olmasa da kalbindeki iyilik onu gökyüzünde parlayan en güzel kuş yapmış. Çocuklar hala onu gökyüzünde gördüklerinde ellerini sallayıp neşeyle bağırırlarmış.
Bakın bakın, cesur serçe yine uçuyor.
Ve bu hikaye nesilden nesile anlatılmış. Çünkü bu masal çocuklara şunu öğretmiş. Güzellik geçicidir ama cesaret ve iyilik ömür boyu parlar. Ve masal da burada bitmiş. Ama kalpte bıraktığı iz sonsuza kadar sürüp gitmiş. Bir sonraki masalda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.